Balkondan düşme sonrası mı kaldı bu iz böyle?
Evet, evet. Hı hı.
Hı hı. Dikiş de atılmış, dikiş izi var değil mi?
Doğru. Dikiş, evet doğru. Dikiş izi var orada.
Tamam, dikiş izin için fraksiyonel karbondioksit lazer yapalım. Bugünün teknolojisi için en güzel tedavi o. Karbondioksit lazerle burayı tedavi ederiz.
Hı hı.
Seans seans gitmemiz lazım.
Çilleri ve lekelerinden, çillerin daha zor olduğunu lekelere göre söyledim ama büyük bir oranda yine azalabileceğini söyledik.
Hı hı. Hı hı. Çil için de Q-switch N D Y A G kullanalım.
Tedaviye başlamadan önce lazer ışınlarından korumak için konuğumuzun gözlerini kapatan uzmanlarımız özel gözlüklerini de takıyorlar.
Cildinizi önce kriyojenik sistemle soğutuyoruz. O bölgenizde acı hissetmemeniz için.
Soğutulan bölgeye uygulanan lazerle ciltteki iz ve akneler tedavi ediliyor.
Esra, şimdi izlerin için yapmış olduğumuz tedaviyi bitirdik karbondioksit lazerle. Şimdi çil için yapacak olduğumuz tedaviye geçiyoruz.
Evet.
Burada Q-switch N D Y A G kullanacağız.
Uygulanan fraksiyonel karbondioksit lazer tedavisiyle daha pürüzsüz bir cilde kavuşuyor Esra Hanım.
Pervin Hanım, tedavimiz bitmek üzere.
Hı hı. Şimdi üzerine bakımlarımızı yapacağız.
Hı hı.
Siz de evde e, doktor hanımın önerdiği gibi devam edeceksiniz. Tamam. Gülen Hanım'ın önerdiği gibi.
Bakımlara devam.
Hı hı. on dakika kadar bekliyoruz, bu şekilde dinleniyoruz. Ardından e, kremlerinizi uygulayacağız.
on dakikalık bekleme süresinin ardından nemlendirici krem sürülerek tamamlanıyor cilt bakımı.
Buyurun bakalım. <laughs> Bitti işlemleriniz. Bugün tabii biraz kızarıklığınız e, söz konusu.
Hı hı.
üç dört gün Gülen Hanım'ın önerdiği kremleri kullandığınızda cildiniz daha sakinleyip lekeleriniz de geçmeye başlayacak.
Evet. Hı hı. Ama şeyler geçmiş hepsi. Bir şey evet azalmış bayağı.
Çilleriniz biraz daha, evet, hı hı, daha güzel görünüyor.